Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere şok düğümlerle ilgili serimizin ikincisi olan ALBRIGHT KNOT, Albright şok düğümünü anlatacağım arkadaşlar. Yine çok kolay, yine basit bir düğüm ama tabii ki bu size hangisi kolay gelirse bunlar içerisinde kendi tercihinizi kullanarak balıkta en kolay ben bunu bağlarım diyerek onu kullanabilirsiniz. Sağlamlığını kendinize test edebilir ve kendi tecrübelerinize göre kendi kullanım alanınızı geliştirebilirsiniz. Ben size farklı farklı seçeneklerde birçok şok düğümü göstereceğim arkadaşlar. Her zamanı geldiğinde her bir düğümü anlatacağım. Bugünkü düğümümüz ALBRIGHT KNOT. Şimdi bu bizim liderimiz olacak. Bu da makinemizden gelen ipimiz. Ben ipi iple de şokluyorum. Bunu daha önce de anlatmıştım. Anlatıyorum zamanı geldikçe de. Sadece yaptığım şey meranın durumuna göre ip rengi seçmek oluyor. Şok yapacağım ipi meranın durumuna göre belirliyorum arkadaşlar. İşte bu siyah oluyor, antrasit oluyor, gri oluyor ya da koyu yeşil oluyor. Şok leader için kullanacağım ip. Ve kalınlık da genel itibariyle 20, 23, 22 o aralarda kullanıyorum. Gayet de başarılı oluyor şok leader için ipin kalınlığı. Şimdi leader'ımızı iki kat yapıyoruz arkadaşlar. Ben mono kullanıyorum şu an. Hani daha iyi anlaşılsın, birçok kişi bunu o şekilde kullandığı için öyle yapıyorum. Monomuzu iki kat yaptık ve bu lider olacak misinamız. Makineden gelen ipimizi de bu şekilde halka yaptıktan sonra bunun içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Gözlüğümüzü takalım. Geçirdikten sonra bunda yaklaşık şöyle bir 15 santim civarında bir pay bırakacağız. Ve sonra şuraya kadar gelip buradan tutup bunu geri istikamete doğru, şöyle bakın, geri istikamete saracağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunu 8 yaptıktan sonra burada diğer şuradan kilitliyoruz parmaklarımızla ve buradan bunu dolandırmaya, içeriden dolandırmaya. Yani hem makineden gelen ipin hem de şokun aynı anda bir arada olduğu yerin üzerinden geçirerek şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 ve şöyle de 4 olsun arkadaşlar. 4 defa bunu doladıktan sonra yavaşça çekiyoruz misinamızı. Bakın her iki taraftan her ikisine aynı anda iki uçları da, bakın buradan da iki uç, buradan da iki ucu tutuyoruz ve yavaş yavaş çekiyoruz. Tam bu sıkışma noktasında ıslatacağız. Güzelce ıslattıktan sonra uzun parçayı tutarak çekiyoruz. Belli mesafeye geldikten sonra bu sefer kısa olanı tutup çekiyoruz arkadaşlar. Düğümümüzün oturmasını şöyle kontrollü şekilde sağlıyoruz. Bakın böyle kontrollü, birden böyle değil. Üst üste binmesini engellememiz gerekiyor. Şu şekilde güzelce düğümümüzü oturtuyoruz. Ve sonra diğer parçanın uzunluğunu tutup daha sonra kısasını tutup çekip düğümün sıkışmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Sonra yine iki parçayı birlikte tutarak dengeli bir düğüm oturması sağlamamız gerekiyor burada. Evet. Güzelce sıkıştırdık. Bakın tam oturdu şu an. Güzelce düğümümüzü oturttuk. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şu fazlalıklardan kurtuluyoruz. Bunu kesmek yerine şöyle makasla şu şekilde yaparsanız ipleri çok daha kolay şekilde kesildiğini göreceksiniz. Monoyu da aynı şekilde belli bir mesafeden kesiyoruz. Hemen bakın şöyle yapın. Islatın. Düğümü tamamen ıslatın ve bu fazlalıkları yakın. Ucunda da bir mühür oluşmuş olsun böylelikle. Şöyle üzerine de bastırdığınızda bir mühür oluşur. Oradan da kaymaların önüne geçilir arkadaşlar. Burayı da ıslatmıştık az önce. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Bir mühür oluşturuyoruz ve parmağımızla şöyle dokunarak orada çözülmelerin, gevşemelerin önüne geçiyoruz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bakın, ALBRIGHT KNOT. Size farklı farklı birçok düğüm örneği göstereceğim arkadaşlar. Bunlardan avda dediniz ki yani ben şu an çok acil hemen şunu bağlayıvermem lazım. O tarz düğümler de gelecek. Yani onlar çok kolay, çok basit olan düğümler de gelecek. Böyle biraz daha hani zaman alabilecek düğümler de gelecek. Bunları avın durumunuza, av stilinize göre mesela spinciler farklı bir düğüm kullanabilir. Sörfçüler keza başka bir düğüm kullanabilir.
Sonrasında jigçiler, yani kıyıdan shore jig, tekneden de jig yapanlar da farklı bir düğümü kullanabilir. İlla ki bu sörf düğümleri adına kullanılan düğümler değildir bunlar. Farklı farklı kullanım alanları da mevcuttur. Bunlardan hangisi size daha uygunsa, hangisi sizin av stilinize uygunsa o düğümü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her birine teker teker, level level, adım adım, step by step gideceğiz. Size anlatacağız. Ne diyoruz Arzu Hanım?
Rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.